Kısa adı BASK olan Bağımsız Kamu Görevlileri Konfederasyonu geçtiğimiz günlerde vefat eden Antakya Gazeteciler Cemiyeti'nin kurucu üyesi ve 12 yıl boyunca da başkanlık görevinde bulunan duayen gazeteci Günay Çelenk'in hayatını kaybetmesinin ardından Antakya Gazeteciler Cemiyeti'ne taziye ziyaretinde bulundu.
Abimizi de rahmetle anıyor. Mekanı cennet olsun diyor. Hepimizin başı sağ olsun. Yakınlarına da ve hepimize de Rabbimden sabrı cemil ihsan ediyoruz.
Taziye ziyareti kapsamında Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Abdullahoğlu ile bir araya gelen sendika üyeleri adına konuşan BASK Onursal Başkanı Metin Yılmaz, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden 81 yaşındaki gazeteci Günay Çelenk'e rahmet, başta kederli ailesi olmak üzere de AGC yönetimine sabırlar diledi.
İnşallah bundan sonra da böyle temelini attığı bu güzel güzide kurumumuzun ileride onun çizdiği yol ve ilkeler doğrultusunda ilelebet, ebediyen, baki bir şekilde devam etmesi hususunda temennilerimizi diliyor.
AGC'nin kurucularından biri olan Günay Çelenk'in izinde yollarına devam edeceklerini ifade eden Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Abdullahoğlu ise Günay abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Günay abinin mezarında rahat uyuyacağını umuyorum. Çünkü onun bıraktığı yerden bayrağı devralan bizler onun çizdiği ilkelerle AGC yönetimini sürdürüyoruz dedi.
Ama Günay abinin mezarında rahat uyuyacağını umuyorum. Çünkü onun çizdiği ilkeleriyle biz bu Antakya Gazeteciler Cemiyeti'ni sürdürüyoruz.